Yoruldun mu?
Yeterliyse bırakalım Sayın Başkanım yani yorulduysanız.
Saat on bir on bir geçe Tarım Orman Bakanlığımızın bütün Türkiye'de yapmış olduğu organizasyonla Geleceğe Nefes Projesi kapsamında on bir milyon ağaç bugün toprakla buluşturuluyor bütün Türkiye'mizde. Bugün de bu vesileyle Uşak'ta da bizler, e, fidanlarımızı toprakla buluşturduk. Geleceğimize, bizden sonraki nesillere nefes olsun diye bugün fidanlarımız toprakla buluşmuş oldu. Biz bugün dua ediyoruz Allah'a. İnşallah özgür bir ülkede bizden yıllar sonra, yüzyıllar sonra da bizim çocuklarımız, onların çocukları, torunlarımız bugün diktiğimiz fidanların altında kendi çocuklarıyla beraber bu dünyayı, bu dünyayı yaşasınlar, e, huzur içerisinde yaşasınlar. Onun için bugünden bunların adımını atıyoruz. Şunu çok net bir şekilde ifade edelim. Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan en son Genişletilmiş İl Başkanlığı toplantısında da ayrıntılarıyla ifade ettiği üzere AK Partimiz de bu konuda çok ciddi bir hassasiyet gösteriyor. Yıllardır Türkiye'de ağaçtan milyarlarca ağacın toprakla buluşturulması noktasında çok ciddi gayretler gösterdi. Şimdi en son e, partimizin çalışması bir, her yıl bir milyon yeni üye, bir milyon fidan e, sloganıyla e, üye çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Biz de Uşak'ta Allah'a hamdolsun on bin yeni üye çalışmasını başlattık. Şu anda yedi binlerde, yedi bin beş yüzlerde yeni üye kaydına muvaffak olduk. E, Uşaklı hemşerilerimizin yoğun ilgisiyle. Şimdi inşallah on bini tamamladığımız anda biz de Uşak'ta on bin tane fidanı inşallah toprakla çok kısa bir süre içerisinde buluşturacağız. Bunu da kamuoyuyla, Uşak kamuoyuyla paylaşmış olacağız. E, fidan gelecek demek, ağaç, doğa, çevre gelecek demek. Bizim e, genel ilkemiz e, nesli ıslah ederken, nesli geleceğe hazırlarken arzı da imar etmekle ilgili bir sorumluluğumuz var. İnsani bir sorumluluğumuz, arzı da korumak. Nesil de bize Rabbimiz tarafından bir emanettir. Arz da, çevre de, o da bize Rabbimiz tarafından bir emanettir. Biz e, AK Parti olarak Uşak'ta da, bütün Türkiye'de de e, çevreyi, çevreciliği kimseden öğrenecek halimiz yok. Bunu en iyi bilen, bunun emanet şuuruyla, emanet bilinciyle buna vakıf olan parti de AK Parti diyorum. İlginiz ve alakanız için teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.